Hay hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrardan PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki uzun zamandır videolar gelmiyor. Kusura bakmayın. Çünkü gerçekten müsait değilim. Müsait olmuyorum. Yani müsait oldukça zaten video atacağım diyeceğim de çok ses var. Güzel bir başlangıç. Güzel bir başlangıç.
Aleyküm edelim. Adam
Yanımda, yanımda.
Bak
Aşağı in.
Aklı oğlum.
Weapon.
Gelme. Can bassam gelme. Ne olur gelme. Rizeliyim, ne olmuş kardeşim? Oğlum bunlar neyse. Oynayalım bakalım. Oğlum bunlardan hiçbir şey olmaz biliyor musunuz?
Ya
Aklı oğlum. Ses almıyorum. Bana bomba çekti.
Alttayım lan ben.
Kapıya gitmiş. Ay.
I need a weapon.
Ben bunları oynarım ha. Gel. Ama ilk görüşümüz neyse, tamam, ısınma ısınma ısınma. Böyle bir mallık yaptık.
Onun şeyini geçiyorum. Oğlum tutsana lan.
Sen git, sen git, sen git, sen gel. Oy yapma, atma. Ses almadılar inşallah. Nasıl ölmüyor, nasıl ölmüyor?
Ay o da olacak, o da olacak. Ama ben bunu biliyorum yani. Hemen sıkmasan nasıl bilirsin? Gelmeyi deneme. Öldü, öldü diye düşünüyorum derken. Oynayacağım bir dakika.
Abdestli miyim ne?
Gel. Öyle sıkılır mı lan az öyle? He, deli misin oğlum, psikopat mısın sen?
I need a weapon.
Şunu bir kapat, psikolojim bozuldu zaten. Aralıklı aralıklı sıkıyor Uzi'den. İlk defa gördüm. Oğlum ne yaptın lan sen? Helal helal çek. Oğlum sen ne yapıyorsun? Kendince bir şeyler yapıyor. Bakalım ne yapacak, çok merak ediyorum. Hop öl. Lan bir de buraya mı geleceğim seni ya? Öl işte. Lan bizimkiler yukarıya almış kafa. Çatıdalar, ses var. Bizim oradalar, bizim oradalar. Uzi. Bir adet de şuraya Amr aldık mı abi? Tam Toki fight'lık. Lan sen kimsin? Nasıldı? Bence güzeldi. Kimse buradan gelemez. Abi sen ne yapıyorsun? Şuraya bakın, buradan çıkıyorlar. Bir şey söyleyeyim mi? Bekle geldim. Oha. Bak. Ben bunun intikamını alırım abi. Beni tanımıyorsunuz. Ben Kedi Line'ım. Birinci şahıs yok. İçe geçemiyorum.
Oğlum kaçma lan. Buradan gelecek. O zaman bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu da burada. Neredesin lan? Arkandayım mı? Dur, ses aldım. Gelme. Çık şundan, çık. Çık, iptale basmıyor. Vallahi iptale basmıyor. Çık lan. Sen nasıl söylüyorsun? Tamam. Öyle çıkılmaz bir anda oğlum. Ama gerçekten yani neyse, benim hatam, pardon, konuşmayayım bari. Can basıyor, can can bir işe yarar lan. Burada burada. O yani sen beni tutana kadar bir git şuradan ya. Gelecek zaten, sen ne işe yarıyorsun? Kabadayıymış ismi. Ha tut ha. Ne iş yapacaksın ha. Ya can başına tutsaymış geliyorum bitiyormuş ha. Tamam, aa tamam var la. Ben diyorum bu adam tavayı nereden buldu? Öldü ki zaten. Tava mı? Gel. Sen neredesin? Oğlum tavayla öldüreceğim ya, yüzden yaptım. Yoksa ben onu öldürmem. Gel. Dur ben geliyorum, dur. Bir bu zeki biliyor musun? Bir dakika, bir dakika. Burada bir adam mı var? Oy! Oyundaymış lan. Ama nerede? Tamam, kesin şurada değilse var ya. Kesin burada.
Geliyorum, bekle paşam. Sana bir AMR bir AVM lazım belli ki, anladım onu. Onu anladım bak, onu anlayabiliyorsam demek ki oyuncuyumdur demek ki. Bekle, geliyorum. Güzel. Senin güzel vuruşlar yapacağım sana. Bir AVM alıyoruz. Şuraya da bir tane AMR. Ve şuraya geliyorsun, tamam mı? Lan. Nerede lan bu o zaman? Bu neydi lan? Zıpla hadi zıpla. Yaklaşma, ban yiyeceğiz ya. Kanka ne yapıyorsun sen? Aha. Oğlum yedim seni. Vallahi yedim seni. Kaç. Beni çek sen, tamam mı? Seni yedim ben. Var ya, kurtulma şansın yok. Sıkıntı yok, bomba çekeriz. Atarız şuraya. Nerede olduğu belli olur değil mi? Nerede lan? Oğlum. Gözüm var lan. Nasıl lan? Ama gerçekten bu sefer bu ne yapıyor? Oyundan çıkmış. Sen de mi çıktın? Neyse geçecek diğer maça bari. Bunlar zaten bunlardan bir beklentim yok idi. AMR'yi yendim. Ya neyse bu sefer arkadaşlar bakalım 4 vs 4 veya hatta 1 vs 4 öyle şeyler varsa şöyle gelelim buraya. Yine sen de bir bakalım. Yok bunu boş ver. 4 vs 4 4 vs 4 savaşıyor. Bakalım 1 megabayt yüklesek kardeş. Evet. Lan 1 megabayt 4 megabayt kaldı yüklen. Hadi benim gibi bu başka. Evet arkadaşlar. O sırada da ben telefonu biraz soğutayım.
Sinekler yedi beni ya. Üf, çok sinek var. Konma lan burnuma. Allah dedi genç Osman. Gir artık ya. İnternet çekmiyor. Ara hadi benim gibi bul bir başka. Evet başlasın. Soğutucuyu kapatalım. Oy AMR AVM falan konuşuyor burada. Bir dakika. Doğu neredeyim ben? Şimdi benim şuraya ilk olarak geçiş şöyle. Oy AMR. O nasıl düşmedi o zaman öyle yedi. Ben daha kullanmam. Daha. Lan. Bir daha yer misin sen? Niye sıkıyorsun? İnternetim çok kötü, bunu bilin. Onu nasıl düşüremedim onu merak ettim mesela. Şimdi biz 8x'imize devam edelim. Bunlar da burada konuşsun zaten. İkisini ben attım la. Ne işe arıyorsunuz la? Ne yapacaktım ben? Ha. Şimdi bir kişi yok. Bir de bir kişi vardı. Ona sprey attık biraz. O kaçtı, tamam. Ama nereye gitti? Ara hadi benim gibi bul bir başka. Belli oldu nereye gitti. Benim bombam oraya kadar gelir ki.
Ne yakın temasa geçecek, yakın temasa geçecek. Şunun mermisinin MG mi? Yok yok yok, vazgeçtim. Bırakmam ben bunları abisi. Sen kimin nereden sıkıyorsun beni değil ya. Nereden sıkıyorsun? Burada. Şimdi kanka bak şimdi size attın tamam mı? İyi hoş. En son attığın yere atak seni. Oy kötü oldu. Alan geldi çünkü. Ver artık sizler ver. Kaçma lan, nereye kaçıyorsun? Ses var nereden? Burada bir yerde ses. Ama o güzel pusmuş, tamam. Güzel pusmuşsun, helal olsun, tamam. Bir şey demeyeceğim. Sustam. Ama biriniz oradan AVM yiyecek benden. Ben nereden bileyim bu var bende ya. Hadi hadi benim gibi bu bir başka. Onu görmedi ya. Bir dakika şöyle yapsam. Şöyle. AFK'ymış lan. Bir dakika o beni vurur buradan. Gir gir gir. Öyle sıkılmalar olmaz bak kardeş. Bak. Yanlış görmediysem uzakta biri mi var? Evet. Ama güzel yedim. Ah, şimdi bir saat bekleyeceğiz. O tamam, soğutucuyu takak. Zaten bizimkiler moloz. Bir kişi kalmış. Hepsi oyundan çıkmış. Bakayım kim. O da pusuyor burada bak. En iyisini yapıyor. <laughs> Of.
4 vs 1 atacağım. Ay, yandım. Ne anlamı kaldı? Oğlum senin oynayacağım oyunu. Senin oynayacağın oyunun. Senin oynayacağın oyunun ben ta. Ben ta. Bütün botları vermiş oyun zaten bize. Bilmiyorum, benim MS'im de yok. Niye ölmüyor? Oğlum. Lan orada iki kişi var sandım ya. Ya kafayı yiyeceğim ya. Lan soğutucu yerinden çıktı. Ya Rabbel Alem. Bunlardan bir beklentim yok gerçi benim. Baksana. Bugün herhalde WoW günü yaptık ha. Livik attık mı hiç hatırlamıyorum. Aferin botum benim. Yok yok, bulutu vur, bulutu. Bulutu vur, bulutu, bulutu vur, bulutu. Belki indirirsin, bulutu vur sen. En iyisi kanka, niye bulutu vurmadın ya? Ya Rabbim ya. Adam var ya 7-24. O eğimi ben onu almam lazım. Çok güzel bir hassasiyeti var benimki. Ben mi vuramıyorum yoksa? Lan. Bak mı var, ben mi vuramıyorum? Gel. Gel sen sizinle. Aslında bunlar güzel fight atılırdı. AVM oynayacağım. Ver bana şuradan. Şöyle şöyle şöyle. Biriniz gitti. Oy, yanlışlıkla sıktım ha. Ne oluyor lan? Ben bunlara bir kere de biz fight edelim. Sen gel, sen de güzel atılır.
Çık lan. Kanka sen ne yapıyorsun? Lan. Oğlum bir an vallahi tuşlara karıştırdım ha. Evet, şimdi şuradan güzel bir AVM indirişi yapacağız. Oğlum ben neyim lan? Söyleyin bakayım, ben neyim abi? Şöyle, şöyle. Geç lan. O internet bitmiş la. Ne oluyor lan? Çık lan. Neyse arkadaşlar. Yeter herhalde ha şey. Kasmaya başladı. Arkadaşlar bizim de videomuz buraya kadardır. İyi günler dilerim. Sağlıklı ve huzurlu kalın. Abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı ve beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. TikTok geliştik arkadaşlar. TikTok'tan takip etmeyi unutmayalım. Hiç uzatmadan iyi günler. Sağlıklı ve huzurlu kalmanızı dilerim. Bye bye.